Said el-Hudri radıyallahu anh tarafından bizzat kendisinin dinlemiş olduğu bir hadis-i şerifte Efendimizin şöyle buyurduğunu ifade buyuruyor. İzâ ra'a ahadukum ru'yen, bir kimse bir rüya görse, sizden biriniz bir rüya görse, tabi bu rüyanın hoşa giden rüya var, hoşa gitmeyen rüya var. Yuhibbuha, yani ru'yen yuhibbuha, onun görmüş olduğu o rüya böyle hoşunuza giden bir rüya olsa, sevdiğiniz bir rüya, kalktınız, memnun oldunuz, mutlusunuz. Fe innema hiye minallahi teala. Bu Allahu Teala'dandır. Demek ki iyi gördüğümüz bir rüya, hoşumuza giden bir rüya gördüğümüz zaman bu Allah'tandır. Yani rahmani bir rüyadır. Peki böyle bir rüya gördüğümüz zaman ne yapacağız? Fel yahmedillâhe aleyha. Allahu Teala Zülcelal Hazretlerine bu rüyadan dolayı hamd etsin diyor Efendimiz. Yani demek ki iyi bir rüya gördük. Elhamdülillah. Ya Rabbi sana şükürler olsun diyeceğiz. Rabbimize hamd edeceğiz. Vel yuhaddis biha, onu anlatsın diyor. Yani bu rüyayı paylaşsın insanlarla. Tabi herkesle paylaşılmaz. Şimdi bir insan vardır, kötümser bir adam. Böyle her şeyde olumsuz yorum yapıyor. Adamın hücrelerine kadar olumsuzluk işlemiş. Sen hava ne kadar güzel dersin, o bir şeyini bulur, havayı berbat hale getirir yani. Böyle insanlar var. Böyle bir sevinci paylaşalım dersin. Adam senin laf söylediğine de söyleyeceğine de bin pişman ettirir seni. Bu tür insanları anlatmamak lazım. Güzel bir rüya gördüğümüz zaman böyle salih olan insanlara, dinlediği zaman o da bundan memnun olacak insanlara anlatmak lazım. Hatta yorumlayacağı zaman yorumlaması bile olumlu olan, pozitif olan, müsbet bir bakış açısı olan kişilere anlatmak lazım. Yoksa olumsuz bakışa sahip olan insanlara anlattığımız zaman ne olur? Negatif bir enerji, yani bir zarar meydana gelir ki biz de o zararın altında kalmış oluruz. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sizden biriniz seveceği, mutlu olduğu bir rüya gördüğü zaman o Allahu Teala'dandır, rahmani bir rüyadır. Bundan dolayı Allahu Teala'ya hamd etsin ve bunu da böyle iyi insanlara anlatsın diyor. Rabbimiz cümlemizi, rüyalarımızı iyi olan, güzel olanlardan eylesin. Rabbimiz hayatımızı da, yaşayışımızı da güzel eylesin ve Rabbimiz ömrümüzün sonuna kadar hayırlarla, bereketlerle daim olan kullarından eylesin.